Peki Adnan Hocam, IŞİD yarın Türkiye'yi de bitirmeye çalışacak ve şu an PKK'yı bitiriyorum diye de çok sempatizan topluyor. PKK'yı bitirsin. Bitirdi de. Türkiye'yi bitirmeye çalışacak. Ben onu çok söylüyorum ama anlamıyorlar. Türkiye'yi bitirmeye kalkarsa bir adam kendi biter. Yani hiç kimseye tavsiye etmem. Yani Türkiye'yle oynamak çok tehlikelidir. Yani kendini helak eder. IŞİD de sonunda Türkiye'ye ve Mehdiyet'e itaat edecek bir topluluktur.
İnşallah.
Söyledim arkadaşlar, onu unutmuşlar. IŞİD'in itaati yarım saat falan sürer en fazla. Gayet halim selim, kuzu gibi olacaklar söyleyeyim. Şimdi canavarlar. Sonra kuzuya dönecekler.
İnşallah.
Şu an onları canavar yapan Allah. Kuzuya çevirecek olan da Allah.